Evet, biraz da yemeklerden bahsedelim. Singapurlular daha çok Malezya, Çin etkisinde yemekler yapıyorlar. Bugün havalimanında bir yemek aldım, acıktım. Ama şey anlamayın. Havalimanı konusunda tabii İstanbul e, korkunç bir şey. Burada mesela şu yemek yüz elli lira. Ne var? Pirinç var. Yumurta haşlaması var. Tavuk var. Biraz yedim ben bunu başlamadan önce. Şunlar balık. Kurutulmuş balık. Bezelye, ananas parçaları var. Şunlar da herhalde salatalık. Ama tabii söyleyeyim, mecbur kalmasam yemem. Açım çünkü. Mecburum. Bu arada havalimanı manzaramız da burası. Birazdan Scoot Hava Yolları'yla. Scoot şey, e, Singapur Hava Yolları'nın yan kuruluşu. Yani bizdeki AJet gibi. Singapur Hava Yolları'nın küçük kuruluşlarından birisi. Birazdan Scoot'la ben Malaka'ya gideceğim. Malaka'dan da otobüsle İnşallah Kuala Lumpur'a, sonra da üç gün sonra İstanbul'a döneceğim. İstanbul'da bol bol yemek yiyin.